Kıymetli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine haftanın hikayesi bölümünde çok güzel bir hikayeyle sizlerleyiz. Bugün Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'ni anlatacağım. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri Bursa Kadılığı sırasında Aziz Mahmud Hüdayi olmasına vesile olacak bir yola giriyor. Buna vesile olan durum da bir dava. Bir gün kadının bir tanesi geliyor ve kocasının aklını yitirdiğini ve onu kocasından boşamasını istiyor. Kadı Mahmud, kocan nasıl aklını yitirdi diye sorduğu zaman kadın üç gün ortadan kayboldu, hacca gidip geldiğini söylüyor. Üç günde hacca gidip gelinir mi diyor. Tabii o zamanın şartlarında üç günde hacca gitmek mümkün değil. Kadının kocasını çağırıyor, soruyor. Diyor üç günde hacca gidip geldiğini iddia ediyor musun? Bu nasıl oldu diyor. Adam diyor ki Üftade Hazretleri himmet etti. Eskici baba elimden tuttu. Bir kapıdan geçtik. Kendimi Kabe'de buldum. Orada Bursalı hacılarla karşılaştım. Onlara getirmeleri için emanetler verdim. Onlar şahidimdir diyor. O zaman kadı olmanın gereği olarak Kadı Mahmud Bursalı hacıların hacdan dönmesine davayı erteliyor. Bursalı hacılar Bursa'ya yaklaştıklarında yollara askerler diziliyor. Hiç kimseyle görüştürülmeden kadının huzuruna getiriliyorlar. Ve Kadı Mahmud bakıyor ki evet, o adam hepsine emanetler vermiş. Hacda onlarla berabermiş. Oradaki Bursalı hacılar da buna şahitlik ediyorlar. Sonra başlıyor Kadı Mahmud bu işin nasıl olduğunu, nasıl olabileceğini düşünmeye. Onu çok etkiliyor tabii ki. Eskici Baba'ya gidiyor. Eskici Baba diyor ki işin sırrı rehberde. Onu Üftade Hazretlerine gönderiyor. Tabii Üftade Hazretleri de onu yanına alıyor ama e, kadılık kaftanıyla Bursa sokaklarında ciğer sattırıyor. E, nefsini kırması için. Sonunda çok kısa bir sürede, üç yıl gibi bir sürede e, Kadı Mahmud e, Mahmud Hüdayi oluyor. Tabii bir gün anlatılır. E, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri Üftade Hazretlerinin abdest suyunu hazırlamakla görevliymiş. Bir sabah geç kalmış. E, tabii o suyu ısıtıncaya kadar, ateşi yakıncaya kadar Üftade Hazretleri abdest almak için inmiş aşağıya. O da üstadımın eline soğuk suyu nasıl dökeceğim diye üzülüp e, su ibriğini göğsüne bastırmış. Tabii suyun ısındığı söylenir. E, Üstadı Üftade Hazretleri'nin eline döktüğü zaman da elinin yandığını e, Üftade Hazretleri demiş, e, bu su odun ateşiyle değil gönül ateşiyle ısınmış Mahmud, bizi de yaktı demiş.
Tabi böyle hadiseler çok yaşanmış. Ee, daha sonra Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri hocalık e, yapmak üzere Sivrihisar'a gitmiş. E, hocasının Üftade Hazretleri'nin e, hasretine dayanamayıp döndüğü zaman da o ara işte Üftade Hazretleri vefat etmiş. Vefat etmeden önce de padişahlar ardınca yürüsün diye bir söz söylemiş. Tabi ilerleyen zamanlarda Üftade Hazretleri tabi e, İstanbul'a gitmiş. E, İstanbul'da yine e, vaizlik yapmış. Vaizlik yapmaya başlamış. E, orada küçük de bir tekke kurmuş kendi adına. İlerleyen zamanlarda e, birçok tabi e, padişahla da e, hadisesi olmuş yaşadığı. E, Sultan birinci Ahmet, e, o zaman Avusturya ile bir savaş durumu var. Rüyasında Avusturya kralının e, sultanın sırtını yere götürdüğünü görüyor sultan. Tabi bunu birçok kimseye tabir ettiriyor. E, yenilgi olarak tabir ediyorlar. Tabi Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'ne bu e, soruyu götürdükleri zaman Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri daha soru sorulan kağıdı alırken cevap kağıdında verdiği, yani rüyanın tabiri olan, cevabı olan kağıdı verdiği rivayet edilir. Cevap olarak da, yani tabir olarak da şunu yazmıştır. Ee, hünkârım, e, dünyada en kuvvetli yer zemindir, yerdir. İnsan vücudunda da en kuvvetli yer sırttır. Bu ikisinin birleşmesi sizin Avusturya kralına karşı galip geleceğiniz anlamına gelir diye tabir etmiştir. Ve savaş gerçekleştikten sonra gerçekten e, Avusturya'yı e, Osmanlı yenmiştir. Sultan birinci Ahmet yenmiştir. Bunun karşılığında da ona e, çok büyük ikramlarda bulunmuştur. E, ona çok hürmet göstermiştir. Yine e, sarayda kendisini çok ağırlamıştır e, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerini. E, bir gün abdest alma ihtiyacı duymuş Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri. Sultan birinci Ahmet de efendim ben e, abdest suyunuzu ben dökeyim elinize demiştir hürmeten. Padişahın annesi Valide Sultan da perdenin arkasında eli, elinde havluyla beklemektedir. E, kalbinden de şöyle geçirmiş Valide Sultan. Ya bu e, mübarek Allah dostudur, velidir. Bir keramet gösterse de görsek demiştir. E, abdestinin arasında Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri demiştir ki padişah elimize su döker, validesi perdenin arkasında elinde havluyla bekler. Bir de bizden keramet beklerler. Bundan âlâ keramet mi olur diye söylemiştir. Tabi yine orada keramet göstermiştir. Ee, Allah'ın izniyle e, Valide Sultan'ın kalbinden geçeni Allah-u Teala bildirmiş. O da söylemiştir. Yine bir gün e, Sultanahmet Camii'nin açılışında e, o gün çok fırtına olmuştur Boğaz'da. E, kayıklar e, açılmaya cesaret edememişlerdir. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri e, Oradan dua ederek geçmiştir. E, oradaki su dalgasız bir hale gelmiştir Allah'ın izniyle tabi. Orası hala şu an e, kayıkçılar tarafından e, Hüdayi yol olarak kullanılmaktadır. Bir gün padişah yine birinci Ahmet Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerini ziyarete geldiği zaman da pazarda karşılaşmışlardır. E, ona e, atıma siz binin demiştir padişah. Baştan kabul etmemiştir Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri, sonradan kabul etmiştir, binmiştir. Birkaç adım e, atı, atla e, padişahı ardından yürüttükten sonra attan inmiştir. Demiştir ki hünkârım, ben normal şartlarda zaten binmem. Fakat e, hocam, üstadım e, Üftade Hazretleri bana padişahlar ardınca yürüsün diye dua etmişti. Ben e, üstadımın duası yerine gelsin diye bindim demiştir. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri birçok eser e, kaleme almıştır. Bunun Türkçe olanları vardır, Arapça olanları vardır. Sadece mektup anlamında e, üçüncü Murat'a yazdığı yüz elli ikisi Türkçe, yirmi ikisi de Arapça olmak üzere toplam yüz yetmiş dört tane mektubun yer aldığı Mektubat adlı eseriyle de tarihte e, kaynaklık etmektedir. Sultan birinci Ahmet Hüdayi Hazretlerine bir dua etmesini rica etmiştir. O da şöyle dua etmiştir. Hüdayi Hazretleri demiştir ki, sağlığında bizi vefatımızdan sonra kabrimizi ziyaret edenler bizimdir. Bizim dostlarımız denizde boğulmasınlar. İmanlarını kurtarmadıkça göçmesinler. Ahir ömürlerinde fakirlik çekmesinler. Vefatlarını bilsinler ve haber versinler. Evet, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri bin altı yüz yirmi sekiz yılının Ekim ayında fani alemden baki aleme göç edip Hakk'a yürüyen Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri Üsküdar'da kendi adına yaptırılan türbesine defnedilmiştir. Büyük velilerdir, hak aşıklarıdır, hak adamlarıdır. Bizlere hep rehber olmuşlar, önder olmuşlardır. Yol gösterici olmuşlardır. Bunlar irfan ilminin hem zahiri hem batini ilmin öncüleri olmuşlardır. Devrinin gönül erleri olmuşlardır. İnsanları hidayete yönlendirmişlerdir. Kıymetli dostlar, bu haftaki haftanın hikayesi bölümümüzün sonuna geldik. Her hafta sizinle güzel bir hikayeyi paylaşmaya çalışacağız. Kanalımıza abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomuza kadar sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.